Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile yine sizin karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Sestek. Sestek firması Nil isminde yeni bir sentezleyici üretmiş. Bugün e, o sentezleyiciye bakıyor olacağız.
Voicer.
Bakalım nasılmış.
Kenovu Demos dikey çizgi seste.
Evet, ben Sestek T T S firmasının sitesini ana ekranıma eklemiştim. Giriyorum.
İlerleme yüzde yetmiş. Keno sayfa çevir düğme sayfa çevrilsin mi? İngilizce dilinden Türkçe diline. Çevir.
Çevir diyoruz. Çevirelim.
Sa- Çerez kullanıyoruz. Web sitemiz. Çerez gizli sat copyright telif hakkı sim alt bilgi logosu.
Şöyle.
Sat gizlilik satış et sestek nokta com. Çerez politikası. Çerez kullanıyoruz. Çerez kullanıyoruz. İletişim kutusu. Çerez kullanıyoruz. Başlık iki.
Evet.
Çerez kullanıyoruz. Web sitemizde size en iyi deneyimi sunmak için çerezleri kullanıyoruz. Bu bağlantıdan hangi çerezleri kullan nokta. Ayrı birey nokta. Vadi ana Google Keno S Demos Keno bu ürün nasıl Keno bu ürün demoları başlık nasıl çalıştığını gör.
Evet.
Ba teknolojilerimiz ve farklılaştığımız noktalar hakkında daha fazla bilgi edinmek için ürünlerimizi deneyin ve videolarımızı izleyin. Konuşma tanıma demo. Baş konuşma tanıma S R teknolojisi konuşmayı metne dönüştürür. Bu, müşterilerin kendi seslerini kullanarak sistemlerle etkileşime girmesine ve sistemlerin müşterinin amacını anlamasına olanak tanır.
Yani biz istesek Sestek firmasına kendi sentezleyicimizi ekletebiliriz demek oluyor bu, öyle mi? Sanırım öyle arkadaşlar. Yani benim anladığım kadarıyla öyle gibi duruyor.
Teknoloji, kuruluşların otomatik self-servis çözümler sunmasına olanak tanır. Yasal uyarı, demo arayüzünün dosya sınırı yüz megabayttır. Daha büyük dosyalar için lütfen buradaki bağlantı iletişim formunu doldurun. Nokta. Konuşma tanıma doğruluğumuzu şimdi deneyin. Demo, virgül upload file, virgül you cannot punctuation after successful recognition. Start record.
Buradan kendi sesimizi kaydedebiliyoruz.
Upload file. Medya oynatılamıyor. Oynat, düğme,
Dos-, e, dosya aktar. Bu ne işe yarar bilmem.
bir.
Düzenleme kutusu, devre dışı. Yoğucan ad punch, ad punch, konuşma metni demo. Bak, bu teknoloji metni konuşmaya dönüştürüyor.
Evet.
Seslendirilmiş içerik, sistemlerin müşterilerle daha etkili bir şekilde etkileşime geçmesine olanak tanır. Teknoloji, şirketlerin otomasyonu yönlendirmesine ve operasyonel maliyetleri azaltarak verimliliği artırmasına yardımcı olurken aynı zamanda deneyimi de geliştiriyor. İnsan gibi seslerimizi şimdi deneyin. T T S, Select Voice, T P Your Text, Max, iki yüz C characters, Last, iki yüz, Note, Synthesized Voice from this site cannot be used and distributed commercially. Select Voice, Oliver Neural, British Male, Oliver Neural, Melissa Neural, American Female, otuz sekiz öğeden bir on üç arasındakiler gösteriliyor. English. Craig Neural, American Male, Ryan Neural, American Female, Emily Neural, British Female, Melissa Neural, American Female, Oliver Neural, British Male, Google Neural, Nil, Tu, Ryan, Emily, Melissa, Oliver Neural, Turkish,
Evet. Ee, Amerikan İngilizcesinde üç adet kadın ses varmış. Türkçe'ye bakalım.
Nil Neural, Female,
Evet. Nil, Gül, Çiğdem, Sinan ve Elif.
Google Neural, Cigdem, Sinan, Elif Ne,
beş tane Türkçe sesimiz var.
Türk, Nil Neural, Nil, T P, Max, iki yüz C, sol parantez, last, iki nokta, iki yüz, sağ parantez.
Nil sesine bakalım. Nasıl konuşuyormuş.
Merhaba, şirketimin size yardımcı olmak için geliştirdiği benzersiz seslerden biriyim. S P A, S P A,
Merhaba. Şirketimin size yardımcı olmak için geliştirdiği benzersiz seslerden biriyim.
S P A,
Böyle güzel bir ses.
An, K, beş saniye yirmi saniye.
Bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Sesi kısma.